Biliyorsunuz ki logaritma güncel hayatta deprem şiddetleri ölçmede, kimyasal baz tepkimelerinin hesaplanmasını kullanılmada, desibel ölçümünde gibi gibi bir sürü yerde kullanılabiliyor ve bununla ilgili fonksiyonlar üretiliyor. Bunları da logaritmik fonksiyonları modelleme, üstel ve logaritmik fonksiyonları modelleme diye bir konu adı altında işleyeceğiz bugün. Bunlarla ilgili örnekler göstereceğiz. Bu sorularda dikkat etmenizi istediğim şey şu. Size vermiş olduğu bir kural olacak, bir fonksiyon olacak. Bunun içinde üstel veya logaritmik ifadeler olacak. O fonksiyonu düzgün bir şekilde uygulamanızı isteyeceğim. Onu uyguladıktan sonra zaten herhangi bir sıkıntı, probleminiz olmayacak. Başlayalım. Şimdi bir firma üretmiş olduğu bir telefonu satışa sunduktan T hafta sonra satılacak telefon sayısını T eşittir 100.200 1 artı bölü 1 artı 4 E üzeri eksi 1,9 çarpı T bağıntısına göre modelleyip üretim hızını belirlemektedir. Bakın buradaki üretim hızımız büyük T. Küçük t bilmediğimiz olay da geçen zaman. Zaman olaraktan baktığımız zaman ne olarak verilmiş? T hafta sonra hafta olarak verilmiş. Buna göre bu firma 4 haftada yaklaşık olarak kaç adet telefon satmayı planlamaktadır diyor. Şimdi T eşittir 100.200. Burada 1 artı 4 çarpı E üzeri eksi 1,9 çarpı T yerine ne koyacağız arkadaşlar? 4 koyacağız. T yerine 4 koyacağız. Bize sorulan da büyük T. Şimdi şurası ne oldu? Eksi 7,6 olur mu? Bakın burada ln 10.000'de 5 yaklaşık değer olarak eksi 7,6 alınız demiş. O eksi 7,6 yerine ne yazabilirim yani ben? Anladığım üzere. 100.200 yine yukarıda kalmış olsun. 1 artı 4 çarpı E üzeri eksi 7,6 demiştik ya E'nin üstündekine. Ln 10.000'de 5. Bu şekilde yazıyorum. Biliyorsunuz ki bir fonksiyon E ile Ln'in tabanı aynı olduğu için onlar birbirini ne yapacak? Götürecek. T eşittir 100.200 bölü 1 artı 4 çarpı 5 bölü 10.000 direkt indi aşağıya zaten.
Bunları sadece 4 kere 5 20. 20'de 10.000'e baktığımız zaman ne olmuş oluyor arkadaşlar? Sadeleştirmeleri yaparsak bu 4 ile 1000'i sadeleştirelim önce 2500 diyelim. Şu 5 ile 2500'ü sadeleştirelim. Aşağıya 500 kalmış olsun. 1 artı 1 bölü 500 oldu. 100.200'ü 501 bölü 500'e ne yapıyoruz? Bölüyoruz. 100.200 501'in, yani 1002 zaten 501'in kaç katı arkadaşlar? 2 katı. 200 çarpı ters takla attığı zaman 500 de onların yanına geleceğinden dolayı şöyle olacak. 2, 5, 2, 3, 4. 4'ten de 0'ı koyduk mu 100.000 yapacak arkadaşlar. Yani demek ki büyük T'mizin neymiş bizim durumu? 100.000. Doğru cevap ne oldu? C seçeneği oldu. Gördüğünüz üzere verilenler var. Bir de fonksiyon veriyor. O verilenleri o fonksiyon değerine ne yapıyoruz? Koyuyoruz. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, biyolojide de kullanılıyor. Bakteriler yaşadığı ortamda yeterli su ve besin maddesi bulduğunda ve sıcaklığın uygun olduğu durumlarda hızla bölünerek çoğalırlar. Bir bakteri kültüründe M bölünmeye başlamadan önceki bakteri sayısı. Bunlar çok önemli. T çoğalma için geçen süre dakika. Olmak üzere çoğalma sonunda kültürdeki bakteri sayısı, bakın formülümüz bu. M çarpı E üzeri 10 üzeri eksi 3 çarpı T şeklinde modellenmiştir. Bu bakteri kültüründe başlangıçta 50 bakteri olduğuna göre M'i 50 mi vermiş yani size? Verileni yazalım. 50 saat sonra. Şimdi bakın burada dikkat edin, T bize dakika verilmişti, saat diyor. 50 saat kaç dakikadır? T'yi bulmak için 50 ile 60'ı ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. 3000 buradan dakika gelmiş oluyor. Baktığımızda. T yani 3000 dakika. Şimdi formülde BT M neydi? 50 çarpı E üzeri 10 üzeri eksi 3 çarpı T'miz ne? 3000 mi? Onu yazdık yerine. 10 üzeri eksi 3 1 bölü 1000 midir? Onlar sadeleşince BT fonksiyonun ne olur? 50 çarpı E üzeri 1 bölü 1000 ile neyi çarpıyoruz çocuk? 3000'i çarpıyorum. Hop. E küp mü oldu? 50 çarpı E küp. E küpün ne olarak verilmiş arkadaşlar size yaklaşık değeri? 20,8. 20,08 yazalım yerine. 20,08. Hocam bunları yaparken hesap makinesine ihtiyaç duymayacak mıyız? Hayır arkadaşlar, ihtiyaç duymayacaksınız. Birazcık pratik bilgilerinizi kullanacaksınız. Bir tane sıfır şu 200,8 yapacak bunu. 5 ile çarptığımız zaman da 5 ile 200'ü çarptık 1000, 5 ile 0,8 4, 1004 yapacak arkadaşlar. Doğru cevap nedir? Adana'dır. Yaklaşık 1004 tane bakterimiz oluyormuş yani. Evet, bir sonraki soruya daha geçelim.
Bu arada unuttum. Bankaların faiz oranlarında da, bileşik faiz oranlarında da bazen üstel fonksiyonu kullanıyorlar, formülize edebiliyorlar. Bir bankaya yıllık A bileşik faiz oranı üzerinden yatırılan X TL'den T yıl sonra biriken para miktarı şu formülle verilmiş. XT eşittir X çarpı E üzeri A çarpı T biçimde modellenir. Timuçin 50.000 TL'sini yıllık %2 bileşik faiz oranı üzerinden, bakın X'i ne vermiş? 50.000. A'yı ne vermiş? %2. Buna göre yaklaşık olarak kaç yıl sonra yatırdığı paranın iki katı kadar faiz geliri elde eder? Bakın burada dikkat etmeniz gereken T yıl sonra biriken para miktarı. Yani 50.000 liraya yatırdıysak iki katı kadar faiz elde edebilmemiz için bankada 150.000 lira paramızın birikmesi gerekiyor. Yani XT'nin 150.000 olması gerekiyor. Bunu söylüyor bize. 150.000'i koydum. XT yerine, formülümü yerine yazıyorum artık. Eşittir. X'imiz neydi yatırdığımız para? 50.000 liraydı. E üzeri 2 bölü 100 çarpı T'yi mi soruyor bize? Yaklaşık olarak T'yi soruyor bize. Şimdi hop hop 150 bin 50 binin kaç katıydı? 3 katı mıydı? 3 eşittir E üzeri T bölü 50. Bakın arkadaşlar, T bölü 50 ya, biz biliyoruz ki her iki tarafın eşitliğinde ln'ini alabiliriz. Alalım. Hocam niye alıyorsunuz? Bakın şurada ln 3 var ya, onu kullanmak için alıyorum aynı zamanda. Ve ln E üzeri T bölü 50. T bölü 50 başa gelir. Ln 50, ln E de 1 olduğu için T bölü 50 çarpı 1 ln 3'e eşit olmuş oldu. Ln 3 dediğimiz şey de 1.1 miydi? T eşittir 50 çarpı 1.1 diyelim. 1.1 bunları çarptığımız zaman T eşittir. Bir tane bakın 0, bunu 5 çarpı 11 yapar kısa yoldan. 5 kere 11 de 55'e nedir? Eşittir. Ne kadar faiz geliri elde edermişiz? Yani iki katı kadar faiz geliri elde etmek için ne kadar zaman geçmesi gerekiyormuş? 55. Doğru cevap C seçeneği. Kimyasal işlemlerde de kullanıldığını söylemiştim. Yani önemli olan dediğim gibi arkadaşlar şuradaki formüle dikkat etmeniz. Kimyasal işlemlerle bir bakteri kolonisinde bulunan bakterilerin sayısını azaltmaya çalışan bir laboratuvarda başlangıçtaki bakteri sayısı B0 yani yukarısı olmak üzere T'ninci gündeki bakteri sayısını hesaplamak için E üzeri 0.09 çarpı T formülünü kullanıyormuş. Bu laboratuvarda başlangıçta 200.000 bakteriden oluşuyor diyor. Bakın B0'ı başlangıçtaki bakteri sayısını 200.000 olarak mı vermiş?
10. gündeki diyor, T'yi de 10 mu vermiş? Neyse zaman dilimimiz, onu kullanmak zorundayız. Bakın bunu da kullanacağız, unutmayın. Formülde yerine yazıyorum. BT 10. gündeki bakteri sayısının yaklaşık değerini soruyor. B0 dediğimiz şeyin yerine 200.000'i yazdık mı? E üzeri %9 çarpı T dediğimiz ne arkadaşlar? Bilmiyoruz. Bulacağız. T dediğimiz neydi? Pardon, 10'du. BT'yi bulacağız biz. Şunlar birbirini götürdüğü zaman BT 200.000 bölü E üzeri 9 bölü 10 mu kalmış oldu? E üzeri 9 bölü 10 yukarı çıkarsa, kendini yukarı attığı zaman BT eşittir 200.000 çarpı E üzeri eksi 9 bölü 10 olarak mı atar? Üslü sayılar bilgimizden. E üzeri eksi 9 bölü 10 olarak mı attı? Peki bu ne olarak verilmiş bize arkadaşlar? 0,41 olarak mı verilmiş yaklaşık olarak? 200.000 E üzeri bunun yerine E üzeri 0,9 yazma şansım var. Onun yerine 0,41 yazıyorum. Evet. İki tane sıfırımı şunu serbest bırakıp 41 yapmak için kullandım. Evet. 2000 ile de 41'i çarptığım zaman 82.000 olacak doğru cevabım. Hangi şıkta gizli o da? E seçeneğinde. Evet arkadaşlar. I depremin oluştuğu yerdeki deprem şiddeti, I0 ise ölçülebilen minimum sarsıntı, referans şiddeti olmak üzere. Richter ölçeğine göre depremin büyüklüğü R eşittir logaritma I bölü I0 bağıntısı ile bulunur. Son zamanlarda çok içli dışlı olduğumuz bir konu, deprem konusu. Ve sürekli olarak logaritma fonksiyonunun içerisine sokulmaya çalışılıyor ve fonksiyonlarda, üstel fonksiyonlarda ve logaritma fonksiyonlarda deprem sarsıntıları ve aynı zamanda da desibel ölçme ile ilgili bolca soru geliyor karşımıza. Bir rasathane meydana gelen bir depremin şiddetini minimum şiddetin referans şiddetinin 1 milyon katı olarak tespit etmiştir. Buradaki referans şiddetimiz ne? I depremin oluşturduğu yerdeki deprem şiddeti gerçek. Buna göre meydana gelen depremin büyüklüğü Richter ölçeğine göre kaçtır diye sormuş bize. Şimdi R eşittir logaritma bizim 1 milyon katı olarak mı vermiş? Normal meydana gelen bir depremin şiddeti minimum şiddeti, yani referans şiddeti 1 milyon katıymış. Yani I I0'ın 1 milyon katı, yani 10 üzeri nedir? 6 mıymış? Bu neydi çünkü normal deprem şiddetimiz. Bu da referans şiddetimiz. 10 üzeri 6 mı yazacağım onun oranın yerine? Yazdığımız zaman R eşittir 6 çarpı log 10 olacak. Log 10 dediğimiz olayda neye eşit arkadaşlar? 1'e eşit. Log 10 da 1 olduğu için Richter ölçeğine göre bizim gerçek anlamdaki depremimiz neymiş? 6. 6 şiddetinde bir deprem olmuştur diyoruz. Evet, ne demiştik en son? İnsan kulağının zarar görmeden duyabileceği en büyük ses şiddeti 1 watt bölü metrekare iken duyarlı olduğu en düşük ses şiddeti 10 üzeri eksi 12 watt metrekaredir. Bir ses kaynağının ses düzeyi olan desibel bahsetmiştik. Ses şiddetinin uluslararası ses şiddeti I0 10 üzeri eksi 12 watt bölü metrekare oranlanması ile belirlenir. I kaynağın ses şiddeti, bakın yanında vermiş. I0 10 üzeri eksi 12 standartımız. L ses düzeyi olmak üzere L 10 çarpı log bu formülle bulacağız. Şimdi açık havada yapılan bir düğünde kullanılan zurnadan gelen ses düzeyinin 100 desibel olduğu tespit edilmiştir diyor. Yani L'nin sana 100 olduğu mu verilmiş bu soruda? Buna göre zurnadan gelen sesin şiddeti kaç watt bölü metrekaredir diye soruyor bize. Şimdi formülümüz neydi bizim? L eşittir 10 çarpı log neydi? I bölü I0'dı. Şimdi burada I dediğimiz kaynağın ses şiddeti. Bize sorulan bu mu? I0 dediğimizde 10 üzeri eksi 12 mi? Bunu yerine yazdığımızda 10 üzeri eksi 12 olaraktan. Burada da L'yi de 100 vermişti. Tekrardan formülize edelim. 100 eşittir 10 çarpı log soru işareti I olan bölü 10 üzeri eksi 12 dedik. Şimdi şurada ne kalmış oldu? Bunları sadeleştirdiğimiz zaman 10 mu kalmış oldu burası? Peki log I çarpı 10 üzeri eksi 12 yukarıya çıktığı zaman I çarpı 10 üzeri 12 olarak mı çıktı? Burada da 10 vardı. Bu hiçbir şey yazılmazsa logaritmanın tabanında ne olduğunu biliyordunuz. 10 olduğunu biliyordunuz. 10 şu 10'u üstüne alıyor. 10 üzeri 10 eşittir I çarpı 10 üzeri ne olmuş oldu? 12 mi olmuş oldu? Peki I dediğimiz ses şiddetimizin 10 üzeri ne olması gerekiyor? Eksi 2 mi olması gerekiyor? 10 üzeri eksi 2 de 1 bölü 100'e eşit olduğu için doğru cevap nedir? A seçeneği midir? Evet. Şimdi üstel fonksiyonun grafiği ile ilgili bir soru çözmek istiyorum size. Yukarıdaki şekilde fx eşittir m eksi n çarpı 1 bölü 2 üzeri x artı 2 fonksiyon grafiği verilmiştir. Buna göre m çarpı n çarpımı kaçtır? Üstel fonksiyon grafiklerini de gözümüzde çok büyütmememiz gerekiyor arkadaşlar. Yapmamız gereken şey şu: sadece grafiğin üzerinde geçmiş olduğu noktaları apsis ve ordinat olarak yerlerine yazmak. Şu nokta nedir? Eksi 3 virgül eksi 1'dir mesela.
Bu nokta nedir? Eksi 4 virgül eksi 4'tür. Bize m ile n'yi soruyor. Şimdi geleceğim fonksiyonumda eksi 3 koyduğum zaman ne çıkıyormuş? Eksi 1. Kim yerine koyuyorum ben bunu? X yerine. Çıkan sonuç ne oluyordu? Fx mi oluyordu? Evet. M eksi n çarpı 1 bölü 2 üzeri x artı 2. X yerine ne koyuyordum? Eksi 3 artı 2. Neye eşit oluyormuş bu? Eksi 1'e mi eşit oluyormuş? Sonuç olarak baktığımızda. Eksi 3 artı 2 ne oluyor? Eksi 1 oluyor. 1 bölü 2'nin eksi 1. kuvveti 2 yapıyor. M eksi 2n eşittir eksi 1 denklemi geldi. Diğer tarafta ise x yerine eksi 4 koyduğum zaman y'nin de eksi 4 olduğunu biliyorum ben. Burada da. Yani fx'in de eksi 4 olduğunu biliyorum. Koyalım. M eksi n çarpı 1 bölü 2 üzeri eksi 4 artı 2'nin eksi 4 çıkması gerekiyor. Eksi 4 artı 2 eksi 2 yapar. 1 bölü 2'nin eksi 2. kuvveti de neye eşittir arkadaşlar? Artı 4'e eşittir. M eksi 4n o da eksi 4 çıktı. Geldim altına yazdım m eksi 4n'i eksi 4 olaraktan. Şimdi burada yapmam gereken eksiyle çarptım. M'leri gıdıkladım. Eksi 2n eşittir. Eksi 3 çıktı. N eşittir de 3 bölü 2 çıktı. N'i 3 bölü 2 olarak koyarsam m eksi 4 çarpı 3 bölü 2 6 yapar. Eksi 4'e eşit. M de buradan 2 çıktı. Bize m çarpı n çarpımı kaçtır diye sormuştu. 3 bölü 2 ile 3'ün 2'nin çarpımı pardon. İkiler gıdıkladı birbirini. Doğru cevap ne olmuş oldu? 3 E seçeneğinde var. Evet arkadaşlar. Bugünkü dersimize ve logaritma dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki ders görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.